فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَد۪يثًا. Ne oluyor şu topluluğa? Niye sözden anlamıyorlar? Diyor Allah Azze ve Celle. Evet, küfürde ısrar eden kendi tercihinin sonucuna da katlanacaktır. Ama bizler kimin küfürde ısrar edeceğini, kimin kalbinin mühürlenmiş olduğunu, kimin de hidayette, İslam'a hizmette bizi kat kat sollayacağını bilmediğimiz için sevgili kardeşler, biz herkesi en azılı kafirine varana kadar, sıradan kendi batıl dininde oyalanan, hiç kimseye karışmayan, kimseye zarar vermeyen basit bir insanla da en azılı kafire de, tıpkı Musa'nın Firavun'a gitmesi gibi biz İslam'ı ulaştırmakla mükellefiz. Hem de en güzel surette, hem de en yumuşak sözle, hem de yapabildiğimiz en nazik bir tavırla İslam'ı onlara anlatmalıyız. İstediği kadar azgın olsun, istediği kadar zalim olsun, istediği kadar kafir olsun, cihat meydanında onlarla hukukumuz ayrıdır. Normal zamanlarda ve mekanlarda onlarla hukukumuz, biz davetçiyiz, o da davet edilendir. Kimin ne zaman hangi vesileyle hidayete ereceğini ancak ve ancak Allah bilir. Subhanehu ve Teala o peygamberlerin bile ilminde değildi. O yüzden gelin insanların hidayete muhtaç olduğu, insanların İslam'ın güzelliklerine muhtaç olduğu gerçeğini asla unutmayalım ve bu güzellikleri, tevhidi daha güzeli yok ki bütün insanlığa ulaştırmak için canla başla çalışalım.